Merhaba sevgili balık burçları. Bugün balık burçlarının niyetlerine fal açılışı yapacağız. Şöyle dilek ve niyetlerinizi arkadaşlar fincanımıza doğru söyleyin lütfen. Tüm dileklerinizin gerçek olmasını dilerim. Dileklerinizi sesli bir şekilde söylerseniz doğa enerjinizi alır. Muhakkak sesli söylemeye çalışın sevgili dostlarım. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktaracağım. Tabii ki her şey Allah'tandır sevgili dostlarım diyerekten şöyle neyse haliniz çıksın falınız. Bakalım fincanınızda neler çıkmış şöyle. Evet arkadaşlar bakın şöyle fincanınızın içerisini bir kontrol edin. Önce sizlerin görmesini istiyorum. Daha sonrasında ben yorumlarımı sizin için yapacağım. Şöyle bir bakın. Evet, net şeyler görüyorum. Bakın sizler de görüyor musunuz? Bakın iki kişinin ağız ağza gelip konuştuğunu görüyorum. Bir kişiyle yeniden bir barış var diyor burada. Ya geçmiş ilişkinizde tekrar bir barışma yaşayacaksınız diyor. Ya da evliliğiniz boşandıysanız diyor yeniden aynı kişiyle ağız ağza geleceksiniz, konuşacaksınız. Durumlar hallolacak diyor inşallah. Önceden ilişkiniz problemli bir şekilde ilerlerken şimdi daha iyi bir şekilde yola koyacaksınız diyor. Güzellikler olacak sizin için diyor. Tekrar yeni başlangıçlar sizin için güzel kapıları aralıyor diyor. Bakın şurada gördüğünüz bir şey var diyor. İki kişi barışmanızı çok çok istiyormuş diyor. Hemen şurada bakın sizleri izliyorlar, görüyorlar, bakıyorlar. Bakın arkadaşlar. Sizler de kendiniz görebilirsiniz. Hemen arkanızda belirmiş iki kişi çok fazla bu ilişkinin olmasını istiyor demiş. Hatta belki de yeniden barışmanız için bu iki kişi de sizinle görüşmek istemiş olabilir. Sizleri bir araya getirmek için çabalamış da olabilir diyor. Şöyle bir falımın içini iyice kontrol ediyorum, bakıyorum ve sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Bakın. Ayağınıza sakız gibi yapışan bazı şeyler var diyor. Sakız topu görüyorum burada. Sakız böyle çiğnenmiş, atılmış bir sakız düşünün arkadaşlar. Diyor ki ayağınızın altına sürekli sakız gibi yapışan bir şeyler var diyor. Kişiler var diyor. Sürekli yolunuza çıkıyorlar. Her taşın altından çıkan bir kişi diyebiliriz bunu. Yani bir iş yapıyorsunuz, işiniz bozuluyor, o kişi çıkıyor. Bir şey yaşıyorsunuz, o hani yaşadığınız şey olumsuz gerçekleşiyor, o kişi çıkıyor.
Yani hayatınızda sürekli sizi olumsuz etkileyen bir kişinin var olduğunu göstermiş burada. Fakat bu kişi çok fazla ayağınıza yapışmayacak. Artık bir kenara çekilme vakti diyor. Çünkü bakın bir balık altında hemen bir balık var, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu balık diyor size yardımcı olacak. Bu kişi diyor artık ayağınıza bu kadar fazla dolanmayacak. Dolanmadığı gibi de artık bir ferahlayacaksınız diyor. Bu kişiden kurtulacaksınız, rahatlayacaksınız. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar derin sular görüyorum. Bu sular içerisinde boğulmamaya çalışıyorsunuz. Fakat hani su da kendini çekiyor diyor. Bakın sizi çekiyor diyor. İçeriye doğru çektiğini görüyorum. Çözemediğiniz birçok şey var diyor. Çözümleyemediğiniz özellikle ailesel şeyler bakın. Ailesel işlerde çözemediğiniz bazı durumlar var. Sevgili dostlarım, sevgili balık burçları, ya evlatlık edineceksiniz, ya evlatlık edineceksiniz ya da siz evlatlıktınız. Bu durumu öğrendiniz. Bu derin sular sizi böyle böyle çekiyor. Yani böyle bir şey olabilir diyor. Bakın bu kolektif bir açıklamadır arkadaşlar, faldır. Yani tüm balık burçları için geçerlidir. Lütfen tüm hepsini siz algılamayın. Yani şöyle diyeyim, tüm hepsi %100 sizin için doğru olması mümkün değil. Ha, olur mu arada bir iki kişi ya da birkaç kişi olabilir, evet. Ama %100 her şey burada sizin için doğru çıkmaz. O yüzden kendinize uyanları lütfen alırsanız çok çok iyi olur. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada bir köpek var. Köpek dostluğu işareti der sevgili dostlarım. Bakın görüyor musunuz? Köpeğin hemen ayağının dibinde de bakın dibinde de güzel bir kuş yatıyor. Harika bir kuş, karga yatıyor. Karga da güzelliktir. Güzel bir dostluğun getirdiği güzel bir hoşnut hediyedir arkadaşlar. Burada da bir dostunuzun size yardımcı olacağını, dostunuzla bir şeyler paylaşacağınızı, paylaşım sonucu dostunuz sizin sıkıntınızı gidermek adına size getireceği bir haber var diyor burada inşallah. O kadar güzel bir dost ki yani size yardımcı olacak diyor. İkili ilişki aralarında, yani ikili ilişkilerde bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunu sadece lütfen sevgili, evlilik algılamayın arkadaşlar. Aile ilişkiniz de olabilir, arkadaş ilişkiniz de olabilir burada.
Özellikle isminde veya soy isminde Ceyhan'ın C'si olan bir kişiyle bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yani arada bir iletişimsizlik var diyor burada. Bu da iletişim problemlerini getirmiş size. Yani şu aralar biraz böyle iletişimde problem yaşıyorsunuz diyor. Arkadaşlar eşinizle beraber şöyle bir şükür ya da sevgilinizle beraber bir şükür namazı kılıyorsunuz. Bakın ben size hemen göstereceğim. Bakın hemen şurada şöyle odaklayayım. Bakın görüyor musunuz? Eşiniz dizleri üzerinde, siz ayaktasınız. Elleriniz bakın görüyor musunuz? Bağlı ve başınız öne doğru eğik. Yani ikiniz de şükür namazı kılıyorsunuz. Sevgilinizle bir evlilik yoluna adım atabilirsiniz. Bunun için bir şükür namazı kılıyorsunuzdur. Ya da evliliğiniz içerisinde istediğiniz, eşinizle beraber istediğiniz bir şey varsa inşallah onların gerçek oluşuyla güzel bir şey yaşayacaksınız ve bu da diyor size şükür namazları kıldıracak diyor. Evliliğiniz üzerinde arkadaşlar yaşlı bir insan görüyorum. Bu yaşlı bir insanın yardımı olacak, yardımı dokunacak diyor size. Evet, yani kişi Hızır gibi bir insan diyebilirim. Yaşlı olarak çıkmış ama. Lütfen kapınıza yaşlı bir insan gelirse lütfen geri çevirmeyin. Evet. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Bakın şanslısınız. Balık burcu şanslı geçiyor arkadaşlar. Her yerden bir balık görüyorum, bir haber görüyorum. Güzel bir haberler var. Özellikle iş hayatınızda, kariyer hayatınızda bir kök salacaksınız diyor. Burada bakın köklerinizi her bir yana savurmuşsunuz. Derinden tutuyorsunuz toprağa. Ya yeni bulacağınız bir işte gayet otoriterli güzel bir iş olacak diyor. Ya da şu an bulunduğunuz işte iyi bir kök salacaksınız. İyi bir tazminat getirisi var. Belki uzun zamandır çalıştığınız bir şirkette bundan çıkış sağlayacaksınız. Çıkış yaptığınızda da yüklü miktarda bir tazminat da alabilirsiniz diyor sizin için. Şöyle bir bakıyorum. 3 kişi yan yana gelmiş. Bakın hemen şurada arkadaşlar 3 kişinin yan yana geliş. Siz ortasına almış 2 kişi aman evlen, aman evlen böyle hayatını kur, hayat düzenini yarat, şöyle de böyle de sürekli sizi evliliğe ittiğini ve sürekli sizleri birilerine önerdiğini görmekteyim. Balık burçları diyorsunuz ki tamam evleneceğim ne yani ben bu şekilde evlenmek istemiyorum. Sürekli bana önerdiğiniz insanlar benim hoşuma gitmiyor. Beğenmiyorum. Beğenmediğim insanları bana öneriyorsunuz.
diyebilirsiniz. Bu yüzden bu kişilerin baskısından biraz bıkmışsınız olarak görünüyor. Hani bu sadece evlilik değil. Birçok konuda sürekli size baskı yaptığını görüyorum. Özellikle de iki kadın, bakın. İki kadın. Belki teyzenizle anneniz olabilir. Belki de ablanızla ya da kardeşinizle annenizdir. Yani bu kişiler olabilir. İki tane kadından söz etmiş burada. Eskiden işte Rize'de, Trabzon'da, Artvin'de ninelerimiz böyle hani odun taşırlardı ya, yaşlı bir hanımefendinin böyle bir yük taşıdığını görüyorum. Anneniz çok fazla bıkmış arkadaşlar. Sanki bu hayattan iyice bezmiş gibi bir durumu var. Bakın iyice beli bükülmüş de bükülmüş, bükülmüş de bükülmüş. Belini iyice hanımefendinin bükmüşler arkadaşlar. Bu aile içerisinde akrabalar ki annenize iyi gelmiyor maalesef. Bu da annenizde stres yapmış ve hayatın şartlarına iyice yüklenmiş, omuzlarına yüklenmiş ya da başınızda bir baba yoktu. Tüm yükü, tüm şeyi anneniz sırtlanmış da size anneniz bakmak durumunda kalmış gibi bir durumda olabilir diyor. Anneye çok fazla yük binmiş arkadaşlar. Bu yüzden annenize bir yardım edeceksiniz. Yanda bir kaydırak görüyorum. Arkadaşlar kaydıraklı tüm aile boyu kayıyorsunuz. Yani sıkıntılardan bir anda hop çıkacaksınız diyor İnşallah. Bir anda böyle kayıp ayağınızla yere dimdik bir şekilde basacaksınız diyor inşallah. Evet. Şöyle bir inceliyorum. Bakın bir kişinin gönlünü alacaksınız diyor. Bakın kişi burada, siz buradasınız. Bakın görüyor musunuz? Böyle tepe aşağı inmişsiniz. Diyorsunuz ki tamam ben hatamı anladım. Senden özür dileyeceğim. Arkadaşlar birini kırmışsınız. Hani evet fallarımızda ne kadar iyi şeyler çıksa da bazen böyle farklı şeyler de çıkabiliyor. Hani hepimiz insanız. Dört dörtlük olma gibi bir durumumuz yok. O yüzden siz de kırdığınız bir kişiyi diyor burada. Özellikle bir beyefendi, bakın sizden uzun olarak görüyorum ve erkek olarak görüyorum. Kırdığınız bu beyefendiden özür dileyeceksiniz, yanına gideceksiniz. Pek böyle özür dilemek istemiyorsunuz ama hani durumu toparlamak amacıyla şöyle bir özür dileme yapacaksınız. Hani özür dilerim, tamam yeniden bir barışalım diyebilirsiniz burada. Evet. Şöyle baktığımda arkadaşlar bir kurt görüyorum. Kurt gibi böyle bir şeyler izliyorsunuz. Artık kurtlaşmışsınız, uyanıksınız. Yani insanlara karşı uyanıksınız diyor burada. Hani tanıyorsunuz, kimin ne hamle yapacağını tanıyorsunuz. O yüzden özellikle boyları 1.55 belki 1.65 arasında bir hanımefendi, özellikle zayıf ve kalçası çıkık bir hanımefendi. Zayıf dediğim çok çok zayıf değil ama kalçası çıkık bir hanımefendinin size yapacağı hamleyi bekliyorsunuz diyor burada arkadaşlar. Nasıl davranacağınızı çok iyi biliyorsunuz. O karşılık verdiği sürece siz de bir şey yapmıyorsunuz. Karşılık verdiği anda kurt gibi kapacaksınız diyor. Evet, yarasa var. Aa, arkadaşlar ay bir anda görüyor musunuz, nazara geldi. Bir anda telefon düştü. Aman nazara geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Bir anda korkmuş olabilirsiniz. Evet. Diyor ki bir yarasa var diyor arkadaşlar. Tam da bunu anlatırken bir anda düştü. Demek ki hayatınızda özellikle gece vakti sizi sürekli takip eden bir kişi var diyor burada. Gece vakti, özellikle gece çıkıyor diyor. Yani bir şeylerden korkuyorsunuz. Paranormal olaylardan mı çok korkuyorsunuz acaba? Bakın bir şeyden çok korkarsanız o şey başınıza daha fazla gelir. O yüzden lütfen korkuyu bir kenara bırakın. Evinizi bol bol sirkeyle yıkayın. Özellikle tuvaletlerinizi arkadaşlar, tuvaletleri çok iyi bir şekilde sirkeyle yıkamanızı öneriyorum. Evinize sürekli defne yaprakları yakın. Çünkü defne yaprağı çok önemli bir bitkidir. Evdeki olası gözle görmediğimiz şeyleri def edecek tek şeydir defne yaprağı. Ya da sandal ağacı kabuğu. Daha sonrasında arkadaşlar evinizde bol bol dua, özellikle Ayetel Kürsi. Mümkünatı varsa telefondan, bilgisayarınızdan ya da televizyonunuzdan lütfen açın ve sesli bir şekilde dinleyin. Eve sesli bir şekilde yayılsın. Sabah ezanında kalkın, dua edin ve camınızı pencerenizi açın. Camınızı pencerenizi açtığınızda sabah melekler içeriye girer. Bakın sabah ezanında tüm nasip ve kısmetlerinizi getirir melekler. O yüzden sabahın en erken saatinde kalkıyorsunuz. Sabah ezanı galiba 4.30 gibi falan okunuyor diye biliyorum. Yani o süreler içerisinde kalkın ve duaya başlayın diyebilirim. Evet arkadaşlar. Ay, kusura bakmayın, gerçekten şu an çok dert edindim, bir anda düştü. Şöyle bir bakıyorum. Bakın bir televizyon diyor var. Elinizde bir televizyon var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet.
Evet, yani elinizde bir televizyon var ve elinizdeki televizyonu izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Bir eşya alım olabilir. Bir eşya, yani eski eşyayı çıkarıp yeni eşyayı yenileyebilirsiniz diyor sizin için. Yeni bir eşya alım var burada inşallah. Şöyle bir de fincanınızın tabağına bir bakalım arkadaşlar. Onu da bir yorumlayalım şöyle. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımı takip edip abone olursanız çok çok memnun olurum. Ayrıca günlük izleyenin niyetine falları açıklıyorum. Burçlarınızı beklemeden o videoları da izleyebilirsiniz. İzleyenin niyetlerine falları da izleyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, burçlarınızı beklemenize hiç gerek yok. Şöyle yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Nokta dair olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şöyle sizler için şöyle bir göstermek istiyorum tabanınızı. Evet, yani fincan tabanınız da bayağı bir yoğun arkadaşlar. Bunu da aktarmaya çalışacağım sizler için. Birisi boş balon, boş balon ve patlayacak diyor. Şişmiş, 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 böyle her şeyi atıp sallamayı seven, her şeyi abartarak anlatmayı seven, aman benim şuyum var, bunun var, bilmem nesi falan filan, böyle hava, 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 hava sürekli şişmiş, şişmiş, en sonunda bir yerde bir patlak verecek. Diyeceksiniz ki hani senin şunun vardı, hani senin bunun vardı, yokmuş ya diyeceksiniz. Böyle hani kişiye bayağı bir güleceksiniz arkadaşlar. Kendisini boş boş şişirdiğini göreceksiniz. Kişiye bayağı bir güleceksiniz. Diyeceksiniz ki kendi kendini rezil ettin. Şöyle bir baktığımda bir ağaç görüyorum. Ağacın evinin içerisinde olması büyük bir yaşamı gösterir arkadaşlar. Ev içerisinde neşeli hayatlar dediğimiz bir sürece doğru adım atıyorsunuz diyor. Ağaç yemyeşil olmuş ve yapraklarından dalları görünmüyor neredeyse. O kadar. Yani aile bireylerinizde güzel bir sevinç ve mutluluk sizi gözetliyor diyebilirim. Hemen şöyle baktığımda bir göz var. Arkadaşlar bir beyefendi tarafından bir nazar edilmişsiniz gibi görünüyor. Beyefendi yaklaşık 1.80 boyunda, maksimum 1.80 boyunda olduğunu görüyorum. Sakallı, sivri sakallı bir beyefendinin nazarına geldiğinizi görüyorum. O yüzden şu aralar ev üzerinde biraz böyle bir ağırlık var diyor. Bir hocaya gideceksiniz. Size bir dua edecek ve bu dua sizi rahatlatacak diyor sevgili dostlarım. Dua size iyi gelecek çünkü erkek nazarı gerçekten çok kötüdür. Erkek nazarı, hani kadın da olsanız erkek de olsanız erkek nazarı dokundun mu yani Allah muhafaza gerçekten insanı başını kaldırabilecek bir şey olmuyor.
Şöyle bir baktığımda arkadaşlar böyle çocuklarınızı yanınıza almışsınız. Çocuklarınızı bayağı küçük olarak görüyorum arkadaşlar. Belki ilkokula gider çağlarda olabilir. 2 tane çocuğunuz var diyor. Yanınıza alacaksınız. Önemli bir konuşma yapacaksınız. Çocuklar babaya çok tepkili olduğunu görüyorum. Babaya sırt çevirmişler. Babaya karşı çok tepkili bir çocuklar olduğunu ve çocuklarınıza bu konuyla ilgili bir konuşma yapacağınızı görmekteyim. Arkadaşlar şöyle bir baykuş görüyorum. Baykuş size gelecek dosttan zararı gösterir. Bazı falcılar, özellikle çoğu falcılar yok ölüm yok şöyle. Ama işin aslı baykuş yani dosttan gelecek zararı gösterir. Çünkü kolaçan eder baykuş. Gece vakti ortaya çıkar, etrafı kolaçan eder, öyle değil mi? Yani bu da dostunuzun etrafı kolaçan etmesiyle size sıkıntı yaratmak için bir zaman kolladığını gösteriyor. Allah sizi iyi insanlarla karşılaştırsın diyebilirim. Lütfen en yakın dostlarınıza dikkat edin diyelim. Evet sevgili dostlarım, bugün sizlerle kahve falına bakmış olduk Balık Burcu için. Umarım beğenmişsinizdir. İyileri kendinize, kötüleri lütfen evrene gönderin. İyi şeyler daima sizinle birlikte olsun. Allah her daim hanenizde huzur, mutluluk, güzellik, sağlık, bereket eksik koymasın diyelim. Bakın enerjiler değiştikçe olaylar her daim değişir. İyi düşünürseniz güzel olur. Kötü düşünürseniz kötü şeyler daima başınıza gelir. O yüzden her daim iyi düşünmekte fayda var. Sorularınız varsa lütfen bana sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.